İşte bu. İşte bu. İşte bu. Sizi seviyorum. <laughs> Önemli an gerçekten geldi çattı. Bu benim son sahneye çıkışım. Tamam mı? Temmuz'da görüşürüz.
Michael Jackson 25 Mart 2009 yılında yaptığı bu konuşmada hayranlarına veda etmiş, onlara bunun son konseri olacağını söylemişti. Fakat hayranlarından hiçbiri bunun gerçekten de bir son olacağını bilmiyordu.
We're getting some breaking news coming into the situation right now from about Michael Jackson, the king of pop.
A special good evening tonight to our viewers joining us on the West Coast.
Hayatını kaybettiğini duyan herkes adeta yıkılmıştı.
He died.
He died. Michael Jackson is dead. No.
Michael Jackson
Are you being serious?
Dünya onun hayatının sona ermesini konuşuyordu. Ama vefatının ilerleyen aylarında bir şey oldu. Onu sıkı takip eden hayranları bir şeylerden şüphelenmeye başlamıştı. Helikopterde giderken sedyede yatan Michael'ın hareket ettiğini gördüğünü söyleyen takipçileri, bir de üzerine hastaneye giderken gizlice çekilen bir videonun internete yayılmasıyla hayranları onun ölmediğine inanmaya başladı. İşin bu kısmını biraz da olsa ilk videoda anlattığım için şu an anlatmayacağım. Şimdi anlatacağım kısımlarsa bunlardan sonra yaşananlar olacak. Devam etmeden önce size Büyük Bavul isimli YouTube kanalından kısaca bahsedeceğim. Kanalında gündeme dair videoların dışında yaşanmış hikayeleri ve tarihi olayları işlemekte.
Adına tişörtler basıldı ve pek çok gence ilham kaynağı oldu. Hükümetin başına geçmesi için imza kampanyaları düzenlendi. Peki Unabomber aslında kimdi? Terörist mi yoksa?
İşine verdiği önem, düzgün bir diksiyon ve derin araştırmalardan anlaşılmakta. Videodan hemen sonra Büyük Bavul YouTube kanalına mutlaka göz atmayı ve abone olmayı unutmayın. Her şey olağan bir şekilde ilerlerken 16 Kasım 2010'da, yani bir sene sonra bir YouTube kanalı açıldı. Kanalda tıpkı Michael Jackson'a benzeyen biri vardı. Onun gibi giyinmiş ve onun gibi dans ediyordu. Birçok kişi bunu gayet normal karşıladı çünkü onu taklit eden birçok hayranı vardı ve bunu kayda alabilirdi. Fakat anormal olan bazı detaylar Michael Jackson takipçileri tarafından fark edilmeye başlandı.
Örneğin dans ettiği bir yer gözetleme kulesiyle çevriliydi. Böyle güvenlikli bir yerde olması onlar için garipti. Bunun dışında videolarının hiçbirinde yüzünü açmıyor ve kendine ait herhangi bir bilgi de vermiyordu. Michael Jackson'ın siyah maske takıp gezdiği birçok görüntüsü var. Bunun sebebi geçirdiği burun ameliyatları sonrası burun kıllarının olmaması sebebiyle toz ve alerjenlerin doğrudan hava yoluna karışmasını engellemekti. İşte bu yüzden Michael Jackson çoğu zaman bu özel yapım maskeyle dolaşıyordu. Videodaki bu kişinin maske olmadan hiçbir video çekmemesi, bedensel olarak ona benzemesi, çok iyi dans etmesi ve güvenlikli bir yerde yaşıyor olma ihtimali Michael Jackson hayranları tarafından bu kanalı özel kılmıştı. Kanal isminin anlamı da bir hayli ilginç. Küllerinden yeniden doğmak. Hiçbir şey videolarda onun olduğunu tam olarak doğrulamazken koleksiyonunu gösterdiği bir sahne her şeyi değiştirdi. Yüklenen videoda koleksiyonundaki parçaları gösteren bu kişinin yüzü parlak bir yüzeyden yansımıştı. Doğal görüntüde bu çok belirgin değilken ters ışıkta bir yüzün yansıdığı oldukça açık bir şekilde görülüyor. Daha çok ağız ve burun kısmı yansıyan bu kişinin görüntüsü gerçekten de Michael Jackson'a benziyordu. Bildiğiniz gibi Michael Jackson'ın burnu küçük ve yukarıya doğru kalkık bir şekildedir. Hayranlarının bu görüntüden sonra videolardakinin Michael Jackson olduğuna olan inançları tamamen artmıştı. Gizem içerikli videolar yüklemeye devam eden bu kanal, Michael Jackson'ın ölmediğine inanan ve buna dair analiz videoları yükleyen believe isimli YouTube kanalıyla iletişime geçti. Ona hakkımda sahip olduğun her şeyi kanalından silsen iyi olur şeklinde bir mesaj attı. Öyle ki bu gizemli YouTube kanalı bazı videoları telif hakkıyla kaldırtacak kadar önemsiyordu. Bu kanal video atmaya devam ettikçe believe kanalı da ona ait videoları analiz etmeye devam etti. Ardından kanal bu tarz gizemli videoları azalttı ve devamında yüklemeyi tamamen bıraktı.
Guys, that's the cue. I'm sorry, are we misunderstanding something here?
No, we're not misunderstanding anything, but he's sizzling.
We're sizzling. We're sizzling.
Okay, Michael.
So he's waiting for my point. It's coming.
Oh, I thought
This Is It belgeseli Michael Jackson'ın vefatından hemen önce kayda alınmış prova ve hazırlıklarını gösteren kamera arkası çekimleri içermekteydi. Bu vefatından hemen önceki aylarına ait özel bir belgeseldi ve çok iyi satış rakamları elde etti.
doesn't count. Leading the way.
Michael Jackson hayranları sanki onun hayatını kaybedeceğini biliyorlarmış gibi belgesel hazırlamalarını ilginç ve bir o kadar da garip buldu. Çünkü belgesel sanki ünlü isimlerin hayatlarını kaybetmesi sonrası çekilen biyografi filmlerine benziyordu. Ve bu onlara göre şans eseri olamayacak kadar planlıydı.
Michael Jackson hayatını kaybetmeden 10 yıl önce 1999 yılında bir gazetede ilginç bir habere yer verildi. Başlık şuydu. Ünlü medyum Andy Reis'e göre Michael Jackson kendi sahte ölümünü planlıyor. Tıpkı Elvis gibi. Haberin detaylarında ise çocuklarla ilgili çıkan suçlamalardan dolayı Michael Jackson'ın hayatının kabusa dönüştüğünü ve bundan kurtulmak adına kendi sahte ölümünü planlayacağı yazıyordu. Sonradan ortaya çıkan bu haber tüm olanların ardından inanılmaz derecede şaşırtıcıydı. Sanki Michael Jackson'ın böyle bir şey yapacağı düşünülüyormuş gibi o yıldan itibaren konuşulmaya başlanmıştı. Michael Jackson'ın hayatını kaybetmesinden sadece 2 gün önce, yani 23 Haziran 2009'da şöyle bir site açıldı. Michael Jackson'ın sahte ölümü. Sitede neler olduğunu arşivden kontrol ettiğimde Michael Jackson hakkında birçok detayın ortaya koyulduğu ve tüm bu olanların sahte olduğu anlatılıyordu. Site sanki Michael Jackson'ın öleceğini bilirmiş gibi 2 gün öncesinden nasıl haber yapabilmişti? Bu gizem devam ederken sitenin kurulduğu tarihi kontrol ettiğimde arşivlerdeki meta veriler site açılış tarihini 30 Haziran olarak gösteriyordu. Bu basit bir montaj mıydı yoksa geçmişe yönelik veriler tarihten mi silinmişti? Michael Jackson'ın hayatını kaybetmesinden sonra kardeşi Jermaine Jackson kısa bir röportaj verdi. Ama burada söylediği bir şey, belki de ağzından kaçırdığı bir kelime tüm bu sahte olduğu söylenen süreci destekler gibiydi.
This kind of stuff. He was very, very healthy, but Michael was not with us way before he arrived to the airport.
What do you mean by that? You had not seen him murder.
I mean, way before he arrived to the airport.
Kardeşinin bu konuşması ya da yanlışlıkla söylediği kelime çoğu Michael Jackson hayranı tarafından işte kardeşi bile ağzından kaçırdı. Her şey apaçık ortada. Havalimanı ve hastane kelimeleri karıştırılacak iki cümle asla değil şeklinde yorumlandı. Yaptığı bu gaf gerçekten de hayranlarının teorisini kanıtlıyor muydu? 2016 yapımı Atlanta dizisinde dizi karakteri olan Teddy Perkins, gerçekte var olmayan maske takılmış kurgusal bir karakterdi. Onu oyuncu Donald Glover oynamaktaydı. Dizideki bir sahne başka birinin gerçek hayatıyla çok büyük benzerlikler göstermekteydi.
This is my father. When me and Benny were children, he instituted a very rigorous training method. Piano 3 hours a day, twice a day. That if failed, meant physical punishment.
With a belt in his hand. If you miss a step, expect to be,
You just said that you would practice the dance steps and your father would be holding a belt in his hand. Is that what you just said?
yeah, yes. And he would tear you up if you missed.
That if failed, Meant physical punishment.
Diziyi izleyen bazı Michael Jackson hayranları bu kişiyle Michael arasında ilginç benzerliklerin olduğundan şüphelendi. Dizideki bir sahnede Teddy kardeşinin bir resmini gösteriyor. Ondan müziği severdi şeklinde bahsediyor. İlginç olan şu ki aslında resimde gösterdiği genç adam Michael Jackson'a ait bir resim. Dizide resim montajlanmış bir şekilde kullanılmış. Hemen sonrasındaki bir sahnede karakterin sorduğu soru ve aldığı cevap aslında konuşmalarındaki en ilginç detay olabilir.
But is he no longer with us?
No, he's alive.
O hayatta. Bu cevaptan sonra şöyle söylüyor.
Developed a rare skin condition. Can no longer go in the sunlight.
Bir cilt hastalığına yakalanması mı? Bu sanki bir yerden tanıdık geliyor değil mi? Peki devamına bakalım.
But who knows? Maybe one day we'll get a great album out of it.
Gerçekten enteresan. Dizi sanki bizleri Michael Jackson'ın ölmediğine inandırmak istemiş gibi. Michael Jackson'ın montajlanmış resmi, vitiligo cilt hastalığı, muhteşem bir albümle dönebilir denmesi ve babasıyla olan anıları. Tüm bu anlatılanlar oldukça tuhaf değil mi? Aslında tuhaf olan şeyler tam olarak bitmiş de değil. Tuhaflık Atlanta dizisi oyuncularından Bill Hader'ın Emmy ödülü kazandığı sırada yaşandı.
Bill Hader, Barry.
Bill ödülü almaya giderken dizideki Teddy isimli karakter de oradaydı ve sahneye çıkmadan önce ayağa kalktı ve Bill'e sarıldı. Sonrasında
Thank you guys.
Any other questions for Bill? Cynthia?
I don't know who that guy was I hugged, but it was the guy from Atlanta.
İlginç olan şu ki sarıldığı bu kişi Atlanta dizisindeki Teddy'yi canlandıran Donald Glover değildi. Çünkü kendisi de o an ödül törenindeydi.
Everybody saw that. He showed up.
Bunun yanı sıra tören sonrası çekilen amatör bir görüntü olayı daha da gizemli hale getirdi.
Oh my God! Oh my, the best episode of television all year. Oh my God! It's Teddy Perkins! Holy shit! Hello. Oh my God! I'm glad you're alive. I was a little worried. I thought it was a documentary. They did technically kill me, but I did not die. I'm still alive.
Dizide Michael Jackson'la birçok yönden ilişkilendirilen ve ödül töreninde ben hala yaşıyorum diyen bu kişi gerçekten de Michael Jackson mıydı? Kamufle ustası olan ve geçmişte birçok surete bürünen Michael Jackson hayranlarına göre hala yaşıyor. Eğer bu videoya 50.000 beğeni gelirse serinin 3. ve son videosunda tüm gerçeklerle karşınızda olacağım. Ben Nygma. Görüşmek üzere.